Fiko haklı babacığım. Bir an önce çıkmamız lazım bizim.
Sen boş yere bana öyle babacım, mabacım falan diyerek yalakalık falan yapma. Eğer bir gün benden habersiz değil evlenmeye, sözlenmeye bile kalkarsan seni sadece evlatlıktan değil,
Vallahi o tuttu, ben değil.
aynı anda bu apartmanın çatısından aşağıya fırlatıp atarım.
Ben hiç senden habersiz evlenir miyim babacığım? Hiç olabilir mi böyle bir şey?
Herhalde.
Sana da bir nikah davetiyesi gönderirim herhalde. O kadar da şey değilim yani.
Şimdi bu komik mi? Hı? Yani bu esprili bir şey mi? Yani şimdi sen beni niye kızdırıyorsun durup dururken?
Ben duymuyorum, rahat olun. Yani arkamı döndüm ben. Ne kadar görmüyorum desem de göz misafiri oldum yani, hepsini duydum. Gerçekten ne kadar eğlenceli, ne kadar sempatik, ne kadar deli dolu, ne kadar very famous bir couple'sınız maşallah. Allah muhabbetinizi arttırsın. Bayıldım size. Keşke şu anda heyecandan böyle bayılmak zorunda olmasam. Keşke yukarıda bizim tarafımızdan istenilmeye bekleyen bir Pınar ve onun emekli asker ve süper diktatör bir babası olmasa. O zaman Allah sizi inandırsın. Şuraya bir tabure çekip, ne taburesi? Vallahi bir şezlong çekip böyle ayaklarımı uzatıp şu babalı kızlı şovunuzu elime de bir popcorn alıp saatlerce izleyebilirim, biliyor musunuz? <laughs> Hatta arada şöyle, şunu bir tutsana bacım böyle. El çırpıp tempo bile tutabilirim yani, o derece. Ama ne yazık ki öyle bir halim yok para. Gözünüzün yağını yiyeyim. Lütfen benim işime odaklanın da şu işi bitirelim artık.
Tamam. Tamam olur. Niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Yeni doğmuş öküz yavruları gibi. Hı? Camış. Çıkıyoruz ya. Niye acele ediyor?
Pala vurma pala.
Niye acele ediyorlar?
Bugün değil.
He? Sanki kız kaçıyor.
Öyle deme Pala. Geç kaldığımız her dakika benim puan haneme eksi olarak yazılıyor. Pınar'ın babası emekli subay dedin, duymadın mı? Adam özellikle geç kalmak konusunda çok gıcıkmış. Yani biz yukarı çıktığımızda bize içtima alırsa hiç şaşırmayın.
He.
Anladım Fiko'cum. Sen diğer tüm konularda maşallah süper bir damat adaysın. Bir tek bu dakiklik konusunda façan var. He?
Pala, pala, pala and pala. <laughs> Gerçekten bu kritik karşılaşma öncesinde kadim bir dost olarak süper moral veriyorsun bana. Tebrikler. Ben burada bu dahiyane aklı yemek üzereyim. Sen hala eski kadim bir dost olarak benimle kafa buluyorsun.
La yürü oğlum yürü. Çok konuşma, düş önüme yürü. Zibidi. Asıl sana kızını verecek adam çoktan aklını yitirmiştir. Yürü. Şşş. Bana bak ulan şebek maymunu.
Ha. Yine vuracaksın değil mi?
Nenen nerede nenen?
Ve günün sorusu. Nenem yukarıda namaz kılıyor.
İyi. Allah kabul etsin.
Allah affetsin ya Rabbim.
Yürü.
Hı. Sağ ol.
Anahtar aldın mı kızım?